Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Şavkı vurur pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Şavkı vurmuş pencereden bacadan, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uykusuz mu kaldın dünkü geceden, neydem neydem geceden? Uyan uyan yar sineme sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Uyan uyan yar sineme sar beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Yüce dağ başından aşırdın beni, neydem neydem yar beni. Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kışımış, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Tükenmez dertlere düşürdün beni, dağlar kış imiş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Madem soysuz gönlün bende yoktu, neydem neydem Yoktu. Niye doğru yolda şaşırdın beni? Dağlar kış imiş, yolcum üşümüş, perişanım ben. Niye doğru yoldan şaşırdın beni? Dağlar aramı açma yaramı, perişanım ben. Aşağıdan gelir eli boş değil, neydem neydem boş değil. Söylerim söylerim gönlüm hoş değil, dağlar kış imiş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Söylerim söylerim gönlüm hoş değil, dağlar kış imiş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Bir güzeli bir çirkine vermişler, neydem neydem vermişler. Baş yastığa kendisine eş değil, dağlar kış imiş, yolcum üşümüş, nasıl edem ben? Baş yastığa kendisine eş değil, dağlar aramı açma yaramı, nasıl edem ben?
Ağzına sağlık.